İpek kirpik yapıştırıcı ile çalışmanın tüm sırları veya neden ipek kirpik hızlı dökülüyor ve göz kırmızıya dönüyor. Benim adım Margarita, ben Magic Lash markanın kurucusuyum ve Magic Lash Akademi'nin baş öğretmeni ve İpek Kirpik kursunun yazarı. Tüm uzmanlar yeni başlayanlardan profesyonele kadar gözleri yakmayan sihirli bir yapıştırıcı arıyorlar. Bazıları bulunur, fakat herkes değil. Bazı uzmanlar başarısızlarının sorumluluğunu müşteriye ya da yapıştırıcının üreticiye devredilir. Şu ifadelerle sıklıkla karşılaşıyorum. Gözlerini yakmayan yapıştırıcı var mı? Ya da yazıyorlar ipek kirpik hipoalerjenik yapıştırıcı ihtiyacım var, satışta var mı? Sizin yapıştırıcı beğenmedin çünkü müşterimin kirpikleri hızlı döküldü. Ya da müşteriye söylüyorlar sizin cildiniz yağlı, o yüzden kirpik hızlı döküldü. Siz kirpikleri iyi bakmadığınız için sizin ipek kirpikler hızlı döküldü. Tanıdık geliyor mu? Neden böyle oluyor? Birazcık düşünelim. Bir taraftan belki öğretmen bu konuda hiç bilgi paylaşmadı ya da yanlış bilgi paylaştı olabilir. Diğer kısım kesinlikle uzmana aittir. Neden? Çünkü az tecrübeli bir uzman olabilir. Herkes hata yapabilir. Biz insanız. Ama çoğu uzmanlar daha detaylı bu konuyu incelemek istemiyorlar. Her durumda bu sorun çözülebilir. Şu anda bu videoyu izliyorsanız işinizi geliştirmeye çabalıyorsunuz demektir. Yapıştırıcının nasıl çalıştığını anlamamak 3 ana sonuca yol açar. Birinci, ipek kirpiğin zayıf kalıcılığı. İkinci, çalışma zorluğu. Üçüncü olan müşterinin sağlığı zarar görmesi. Müşteriyle çalışma konusunda bayağı geniş tecrübem var. Farklı ülkelerden, farklı milletlerden müşteri bana geliyordu. Ve kesinlikle söyleyebilirim. Bir müşteri ömür boyu sizinle olmasının sebebi uzun kalıcılıktır. Aksi takdirde onu bir daha asla göremezsiniz.
Ve tabii ki yapıştırıcının ve onunla çalışma yöntemi bu konuda bayağı büyük bir rolü var. Kötü bir kalıcılık sürekli yeni müşteri aramak gerekiyor anlamına gelir. Bütçe ve zaman harcıyorsunuz demektir. İyi bir kalıcılık, bir müşteri sürekli her ay size gelip arkadaşına getirmesi anlamına gelir. Bir yandan reklamdan tasarruf edersiniz, diğer yandan gelecek ay için planlamış bir geliriniz olur. Bir sonraki nokta işteki zorluklardır. Birinci, birbirine yapışmış kirpikler. Hem size kirpik ararken, açarken zorlaştıran bir problem. İkinci taraftan müşteriye kesinlikle rahatsızlık veren bir uygulama oluyor. İkinci olarak volüm demetleri kapanması ve elbette müşterinin gözleri kızarması ve alerji reaksiyonu. Bu neden oluyor? Bundan nasıl kaçılınır? Ve bu olursa ne yapmalıyız? Yapıştırıcının yapışmaması ne kadar sinir bozucu, değil mi? Bir yapıştırıcı alırsınız, su gibi yakıyor, hiç yapışmıyor. Başka bir yapıştırıcı alırsınız, bir saat uğraşırsınız, çalışırsınız, sonra tarıyorsunuz, tüm kirpikler dökülüyor. Yapıştırıcıyla işi kendim kontrol ettiğimde benim işlem sürecini ne kadar da kolaylaştı. Yapıştırıcı istediğiniz gibi çalıştığında rahatlayabilir ve sürecinin tadını çıkarabilirsiniz. ProGlue kursta yapıştırıcının nasıl çalıştığını, özelliklerini anlayacak, tüm sorularınızın cevap bulacak ve sonunda ideal yapıştırıcınızı bulacaksınız. Bu ders hem yapıştırıcı ilgili bilgileri, teorik bilgileri hem benim kişisel deneyimimi içermektedir. Peki içerisinde neler var? Öncelikle piyasada şu an mevcut olan yapıştırıcının türleri inceleyeceğiz. İşimizi ve sağlığımızı yapıştırıcını nasıl etkilediğini öğrenmek için yapıştırıcının içerikleri bilmemiz lazım. O yüzden onlar hakkında bahsederiz. Ondan sonra yapıştırıcının polimerizasyonu nasıl geçiyor ve yapıştırıcı için ideal koşullardan bahsederiz. Koşullar değişirse nasıl davranmamız gerekiyor tartışalım.
Daha sonra tüm uzmanların en sıcak konuya geçeriz. İpek kirpik kalıcılığı ve uzmanın kötü alışkanlıklara göz atalım. Ve elbette müşterilerin ve uzmanın sağlık hakkında konuşalım. 2011'den bu yana kariyerim boyunca farklı firmadan yapıştırıcı denedim ve ideal olanı aradım. Bulduğumda çok mutlu oldum. Sadece bu yapıştırıcıyı kullanarak 2 yıl boyunca çalıştım. Ama sonra bu firma piyasadan çekildi ve ben yapıştırıcımsız kaldım. Şok oldum. Ancak bu beni yapıştırıcı daha iyi tanımamı sağladı. Farklı yapıştırıcı ile çalışarak ama aynı sonuç almak öğrendim. Ayrıca farklı koşullara göre nasıl yapıştırıcı seçilir öğrendim. Bu online workshop'u tamamladıktan sonra siz yapıştırıcıyı bilinçli bir şekilde seçebileceksiniz ve sizin yapıştırıcı en iyi yardımcınız olacak. Ayrıca herhangi yapıştırıcı ile nasıl iyi bir şekilde çalışacağınızı anlayacaksınız. 4 hafta ve daha uzun süre kirpiklerin kalıcılığı, arkadaşlarını önerilen müşteriler, aylık gelirde artış, yapıştırıcı ile doğru çalışma size tüm bunlar sağlayabilir. Yarın ilk sonuçları görmek için bugün kursa katılın. Derslerde görüşürüz.